Evet sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, bugünkü konumuz kareköklü sayılar ikinci ünitenin ilk konusu ve karekök alma ne demek bundan bahsedeceğiz. Alanı verilmiş bir karenin bir kenarını bulma işlemine biz karekök alma diyoruz. Bir doğal, bir A doğal sayısının karekökü arkadaşlar kök A ile gösterilmiş oluyor. Mesela alanı yirmi beş olan karenin bir kenarı aslında kök yirmi beşten beş olarak, alanı altmış dört olan bir karenin kenarı ise kök altmış dört eşittir sekiz olarak ifade edilebilir. Bakın burada kök sıfır, sıfır diye dışarıya çıkar. Bunları tabii ki ezberlememiz gerekiyor. yüz mesela onun karesi on diye dışarıya çıkar. yüz altmış dokuz on üçün karesi on üç diye dışarı çıkar. iki yüz elli altı on altının karesi, yüz yirmi bir on birin karesi, altı yüz yirmi beş yirmi beşin karesi, yüz doksan altı on dördün karesi ve iki yüz yirmi beşte on beşin karesi olur. Bizim yirmiye kadar en azından sayıların karelerini ezberlememiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Bu tür sorularda yardımcı olması bakımından. Karekökün içine negatif sayı kesinlikle yazılamaz. Bir sayı karekök dışına her zaman pozitif çıkar. Bakın kök eksi otuz altı diye bir şey yazılamaz. Ama eksi altının parantez içinde karesi artı otuz altıdır. Bu dışarıya altı olarak yazılabilir diyebiliriz. Tam kare sayılar ise bir sayma sayısının karesi olarak yazılabilen sayılara biz tam kare doğal sayılar diyoruz. İşte dördün karesi mesela on altı. O zaman on altı sayısı tam kare bir doğal sayıdır diyebiliriz. Bakın burada kök sıfır, sıfır diye, bir, bir diye, dört, ikinin karesi, dokuz, üçün, on altı, dördün, yirmi beş, beşin, otuz altı, altının, yirmiye kadar ezberlememiz gerekir dediğimiz tam kare sayılar. Bakın işte bunlar. on, on bir, on iki, bakın yüz altmış dokuz, on üçün karesi, yüz doksan altı, on dört, iki yüz yirmi beş, on beş, iki yüz elli altı, on altı, iki yüz seksen dokuz, on yedi, üç yüz yirmi dört, on sekiz, on dokuz ve dört yüzde yirminin karesi şeklinde yazılabilir. Bunu kesinlikle sevgili öğrenciler yirmiye kadar öğrenmemiz gerekiyor. Geldik Alanı kırk dokuz olan bir karenin bir kenar uzunluğu yedi santimetre olur. Çünkü kırk dokuz yedinin karesidir. Alanı iki yüz elli altı olan karenin bir kenar uzunluğu on altı santimetredir. Çünkü iki yüz elli altı on altının karesidir. Alanı altmış dört olan bir karenin çevresinin uzunluğunu bulun derse bir kenarı sekiz santimetre oluyor. sekiz ile dördü çarptığımızda çevresi otuz iki santimetre olur. Alanı iki yüz seksen dokuz olan karenin çevresine çekilecek üç sıra teli soruyor. Bakın iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi. Önce on yedi ile dördü çarpıyorum. dört kere yedi yirmi sekiz, elde var iki altmış sekiz. üç sırada tel çekildiği için üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki, on sekiz iki daha yirmi, yani iki yüz dört santimetre olarak bulabiliriz. Aşağıdaki şekillerin çevre uzunluklarını bakın böyle soruda çok çıkıyor. dört yüz yirminin karesi, bakın üç tane buraya yirmi yazıyorum. yüz kırk dört de on ikinin bakın üç tane on iki yazıyorum. Bir de şu arada yirmiden on ikiyi çıkarıyorum. sekiz santim var. O zaman üç tane yirmi var. altmış yapar. üç tane on iki var. otuz altı yapar. Bir de sekiz var. Topladığımızda on dördün dördü elde var bir, dokuz bir daha on. Cevabımız yüz dört olmuş olur. Bakın aynı sorudan yüz doksan altı on dördün karesi. Bakın buralara on dört yazıyorum. yüz altmış dokuz on üçün karesi, yüz ise onun karesi olarak düşünebiliriz. on dörtten on üçü çıkarıyorum. Aradaki uzunluk bir. on üçten onu çıkarıyorum. Aradaki uzunluk üç. Bakın üç tane on dördümüz var. Çarpıyorum kırk iki. iki tane on üçümüz var. iki tane on üçümüz var. yirmi altı. üç tane onumuz var. otuz. Bir de ara elemanımız üç ve bir var. Yani toplamda dört. Bakın topluyorum. on ikinin ikisi elde var bir. dört, altı, dokuz, bir de elde on. Aradığımız cevap yüz iki santimetre olacak. Evet, geldik bir başka soruya. yüz elli dört sayısına en az hangi doğal sayı eklenirse sonuç bir tam kare sayı olur diyor. Bakın bu yüz elli dörtten büyük en küçük tam kare sayıyı bulmamız lazım. Şimdi on ikinin karesi yüz kırk dört, bu küçük bakın. on üçün karesi yüz altmış dokuz, bu büyük. O zaman bizim burada yüz altmış dokuzdan yüz elli dördü çıkarmamız gerekiyor. Bakın buradan sorumuzun cevabı on beş olmuş olacak. Geldik Bir başka soruya altmış yedi sayısından en az hangi doğal sayı çıkarılırsa diyor, sonuç bir tam kare doğal sayı olur. Bu sefer de altmış yediden küçük olan tam kare sayıyı bulmamız lazım. sekizin bakın karesi altmış dört. O zaman altmış yediden altmış dördü çıkardığımızda demek ki üç sayısını çıkarmamız gerekiyor. Burada ise üslü sayılardan bahsediyor. Arkadaşlar üslü sayılarda e, karekökün dışına çıkarırken üssün daima ikiye bölüyoruz. Çünkü karekökün derecesi aslında ikidir. O yüzden ben burada iki üzeri bakın kırk bölü yirmi ikiden cevabı iki üzeri yirmi olarak bulabiliyorum. Mesela bu, bu üssü yirmi altı, o zaman ikiye bölüyorsunuz, on üç olarak dışarıya çıkabiliyor. Mesela beşin üzerinde otuz sekiz var, yarısını alıyorsunuz, on dokuz olarak dışarıya çıkabilir. dördün üzerinde seksen iki var, yarısını alıyorsunuz, kırk bir. Bu çift kuvvet olduğu için pozitif olur. on yedinin yetmişin yarısını alıyoruz, otuz beş. sekizin ise altı üzerinde var, yarısını alıyoruz, üç şeklinde ifade edebiliriz. Bakın bu tarz sorular da var. Bunlar da kökün dışına tam kare sayı oldukları için bakın bu şekilde çıkabiliyorlar. on altı dördün karesi, yüz onun karesi, yüz doksan altı on dördün karesi, dört yüz kırk bir ise yirmi birin karesi. Bakın burayı çıkardığımda eksi altı, burayı topladığımızda sekiz, yirmi bir ile sekizin toplamı ise yirmi dokuz olmuş olacak. Bakın burada da aynı altmış dört sekiz diye çıkar, dört iki diye çıkar, yüz kırk dört on iki diye çıkar, yüz altmış dokuz ise on üç diye çıkar. sekizden ikiyi çıkarıyorum altı, altı ile on ikiyi topluyorum on sekiz, on sekizden on üçü çıkardığımızda aradığımız cevap beş olmuş olacak. Bakın burada da kök dört iki diye çıkar, eksi kök yirmi beş beş diye çıkar, artı altı. Burada bakın gülen yüz var dönüşüm. iki ile beşi topluyorum yedi, yedi ile altıyı topluyorum. Bu sorunun cevabı da on üç olmuş olacak. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Bakın kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. Burada en küçükten başlıyorsunuz, en içtekinden. Sonra toplamayı yapıyorsunuz. seksen bir, seksen bir dışarıya dokuz diye çıkar. doksan bir ile dokuzu topluyorsunuz yüz. yüz kök dışına on şeklinde çıkar diyoruz.
on birinci soruda da aynı. Bakın önce burada toplamayı yapıyoruz. yüz. Dışarıya on diye çıkar. yüz otuz birden onu çıkarıyoruz. yüz yirmi bir. Dışarıya on bir diye çıkar. iki yüz yetmiş sekiz ile biri topluyorum. iki yüz seksen dokuz. Kök dışına on yedi olarak çıkmış olur. Alperen bir proje için mukavva kartondan kenar uzunlukları tam sayı olan bir adet kare şeklinde parça kesiyor. Buna göre bu karenin alanı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yani tam kare bir sayı olması lazım. kırk dört tam kare değil, yetmiş altı tam kare değil, doksan altı tam kare değil ama yüz tam kare bir sayı. O halde bu sorunun cevabı yüz olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de gelelim test sorularına. Bakın Efe bir kağıda iki ile kırk iki arasındaki doğal sayıları yazmıştır diyor. Buna göre e, Efe'nin yazdığı sayılardan kaç tanesi tam karedir diyor. iki ile kırk yedi arasında dört var bakın tam kare, dokuz var, on altı var, yirmi beş var ve otuz altı var. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. Geldik ikinci soruya. Bakın Anita e, Ekim ayının bir tam kare sayı olan tarihlerinde okula gitmemiştir. bir Ekim Perşembe ve Ekim ayı otuz bin, otuz bir gün sürdüğüne göre Anita bu ayda kaç gün devamsızlık yapmıştır diye soruyor. O zaman tam kare sayıları yine düşüneceğiz bakın. bir, dört, dokuz, on altı ve yirmi beşinde gitmemiştir. Yani toplamda beş gün devamsızlık yapmıştır diyebiliriz. Geldik üçüncü soruya. Bakın matematik öğretmeni Ali'den defterine iki basamaklı bir tam kare sayı yazmasını istemiştir. Ali defterine kaç tam kare sayı yazarsa öğretmenin kendisine istediğini eksiksiz, eksiksiz olarak yazmış olur. İki basamaklı tam kare sayıları burada da düşüneceğiz. Bakın on altıdan başlıyor. yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört ve seksen birde bitiyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aradığımız cevap C seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik dördüncü soruya. Dört basamaklı en küçük tam kare sayı dördün kaçıncı kuvvetine eşittir? Şimdi dört basamaklı en küçük tam kare sayı sevgili öğrenciler bin yirmi dört. Yani otuz ikinin karesidir. otuz ikinin karesi bin yirmi dörttür. otuz iki biliyorsunuz ikinin bir kuvveti, yani ikinin beşinci kuvvetinin ikinci kuvveti, yani ikinin onuncu kuvveti. Bize bunu dördün kaçıncı kuvveti olduğunu soruyor. dördü ben e, ikinin ikinci kuvveti olarak düşünürsem o zaman bu dördün beşinci kuvveti olmak zorunda. Yani aradığımız cevap Denizli olacak. Geldik diğer bir soruya. Yüzler basamağındaki rakamı üç olan üç basamaklı kaç tane tam kare sayı vardır diyor. Yani üç ile başlayan tam kare sayıları soruyor bize. Bakın ezberlememiz gerektiğini söylemiştim. on sekizin karesi var üç yüz yirmi dört. Bir de on dokuzun karesi var üç yüz altmış bir. yirminin karesi dört yüz olduğu için burada aradığımız cevap iki tane olmuş olacak. üç basamaklı en küçük ve en büyük tam kare sayıların toplamı kaçtır diyor. üç basamaklı en küçük sayı yüz, en büyük sayı ise otuz birin karesi dokuz yüz altmış birdir. Bunların toplamını sorduğu için bu sorunun cevabı da bin altmış bir ile D seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik yedinci soruya. yüz on bir sayısına en az kaç eklenirse bir tam kare sayı olur? yüz on birden büyük en küçük tam kare sayı sevgili öğrenciler on birin karesi yüz yirmi birdir. O zaman yüz yirmi birden yüz on biri çıkardığımızda aradığımız cevap on ile B seçeneği olmuş olacak. Bakın burada da dört yüz on üç sayısından en az kaç çıkarılırsa bir tam kare sayı olur diyor. dört yüz on üçten küçük olan en büyük tam kare sayı yirminin karesi dört yüzdür. O zaman dört yüz on üçten dört yüzü çıkardığımızda aradığımız cevap on üç ile C seçeneği olmuş olur. Dokuzuncu soruda üç basamaklı tam kare sayıların diyor kaç tanesinin birler basamağında dört rakamı vardır? Bakın buna benzer e, yeni nesilde örnek sorular da vardı. Şimdi sonu dört ile bitmesi için sevgili öğrenciler iki ile ikinin çarpımı dörttür. Bir de sekiz ile sekizin çarpımı altmış dördün dördüdür. O zaman bizim seçeceğimiz sayıların birler basamağı ya iki ya sekiz olacak. Bakın on iki seçersek karesi yüz kırk dört. Bakın uyuyor. on sekiz seçersek ya iki seçeceğiz dedik ya sekiz. Bakın üç yüz yirmi dört olur. Şu an iki tane oldu. yirmi ikiye bakalım. yirmi ikinin karesi de dört yüz seksen dört bakın. Sonu dört ile bitti. Bir de yirmi sekizin karesi olabilir arkadaşlar. yirmi sekizin karesi de yine sonu dört ile biten bir sayıdır. Şurada hemen yirmi sekiz ile yirmi sekizi çarpıyorum. sekiz kere sekiz altmış dört, elde var altı, iki yüz yirmi dört, on altının altısı elde var bir, dört, beş, bakın topladığımızda yedi yüz seksen dört olmuş oluyor. Demek ki dört tane yazabiliriz. otuz ikiyi alamıyoruz çünkü otuz ikinin karesi bin yirmi dört yapıyor. dört basamaklı oluyor. O halde bu sorunun cevabı A seçeneği olmuş olacak. Evet, geldik onuncu soruya. İki basamaklı bir tam kare sayının rakamlar toplamı en fazla kaç olur diyor. O zaman iki basamaklı sayıları düşünelim. Bakın on altı rakamları toplamı yedi. yirmi beş rakamları toplamı yedi. otuz altı var rakamları toplamı dokuz. kırk dokuz var rakamları toplamı on üç. altmış dört var rakamları toplamı on. Bir de seksen bir var rakamları toplamı dokuz. Bakın burada rakamları toplamı en büyük olan on üç olmuş olacak. Tek tek bakmamız gerekiyor. Aynı ebattaki iki yüz otuz tane kare fayanstan en az kaç tane daha bu fayanslara eklenirse diyor, kare şeklinde bir zemin fayansla tamamen kaplanır. Yani iki yüz otuzdan büyük bir tam kare sayı bulmamız lazım. on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi iki yüz yirmi beş, küçük bunlar. on altının karesi bakın iki yüz elli altı bizim şartımıza uyuyor. Hemen iki yüz elli altıdan iki yüz otuzu çıkardığımızda cevabımız yirmi altı ile B seçeneği olmuş oluyor. Evet, geldik son sorumuza. iki yüz sayfalık bir kitabın sayfa numarası tam kare sayı olan sayfalarında üçer tane beceri temelli soru yer almaktadır. Bu kitapta en az kaç tane beceri temelli soru vardır diye, diye soruyor. Bakın iki yüz sayfaysa en çok yüz doksan altı yani on dördün karesi, yani on dört tane tam kare sayı vardır. O zaman on dört ile üçü çarpıyor. Çünkü her tam kare sayıda üç tane beceri temelli soru varmış. Bu sorunun cevabı kırk iki ile C şıkkı olmuş oluyor. Böylece tam kare sayı videomuzu sonlandırmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.